Sevgili seyirciler, şimdi Almanya'ya gidiyor ve sözü arkadaşımız Adil Palta'ya bırakıyoruz. Adil Palta, Avrupa'nın en büyük döner firmalarından birisi olan Birtat'ın yepyeni projesini sizler için araştırdı. Birlikte izliyoruz.
Birtat yolculuğumuz bu haftada devam ediyor. Birtat Yönetim Kurulu Başkanı Cihan Karaman'la bu hafta Avrupa'nın tercih ettiği döner türleri hakkında konuştuk. Program sonundaysa Cihan Bey'in Birtat sevenlerine bir sürprizi var.
Sevgili izleyenlerimiz, haftalardır sizlere Birtat'ı anlatmaya, tanıtmaya çalışıyoruz. Geçtiğimiz haftalarda sohbetimizi Cihan Bey'le yapmıştık. Bu hafta yine Birtat'ın Yönetim Kurulu üyesi Cihan Karaman yanımızda. Onunla sohbetimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Merhabalar Cihan.
Merhabalar Adil Bey. Merhaba, hoş geldiniz.
Özellikle dış pazarlamayla da ilgili sorumlusun yönetim kurulunun dışında. Ee, gezdiğin anda insanların hani tabii ki tepkileri çok iyidir. Yani mutlaka. Ee, sen de birçok bölgeye gidiyorsun. İtalya, Hollanda, Belçika. Talepler tabii ki ağırlıklı e, döner, hangi döner satıyorsunuz bilmiyorum da yani yaprak döner mi daha çok gidiyor, diğer kıyma mı? Tabii çeşitleri. Herkesin zevki başka tabii ki, değil mi? Orada.
Evet, e, genellikle Avrupa'nın büyük kısmında tavuk döneri, tavuk ve tavuk hindi döneri çok rağbet görüyor. Yalnız e, bizim Almanya Baden-Württemberg, yani Stuttgart, işte bu Stuttgart bizim bu bulunduğumuz bölge, e, buradan Freiburg'a kadar, yani İsviçre sınırı, Basel'e kadar kıyma döner çok rağbet görüyor.
Evet. Mesela bulunduğumuz bölge şu anki.
Yalnız şey tarafında mesela örnek e, İtalya'da kıyma döner hiç yok. Veya yok denilecek kadar az. Evet, genellikle dana hindi, işte yeni yeni tavuk hindi biraz piyasaya e, satmaya başladık, sunmaya başladık. Ondan önce sadece dana hindi gidiyordu. Tavuksa e, bu Pakistanlı, geçen de anlattığımız gibi Pakistan vatandaşları tavuğu çok sevdikleri için onların ağırlıklı olduğu bölgelerde tavuk dönerler çok gidiyor.
Evet Cihan, e, özellikle ben, ben de hatırladığım kadarıyla Guinness Rekorlar kitabına da girmiştiniz Birtat olarak. Bunu bir anlatabilir misiniz, seyircilerimizle paylaşabilir miyiz?
Evet, e, Guinness kitabına girmemizdeki zamanı şöyle bir geri düşünüyorum da onuncu yıl kutlamamızdı. onuncu yıl kutlamamızda iki bin kırk dört kiloluk tek şiş üzeri bir döner yaptık. E, kıyma dönerdi ve bunu e, makine üretici firmayla beraber yaklaşık bir üç aylık çalışma sonunda yapabildik ve o gün Stuttgart'ın Bad Cannstatt şehrinde iki ton dört, pardon özür dilerim, iki ton kırk dört kilo, evet iki ton kırk dört kilo döneri, e, halka öylece sunduk ve halka döner yedirdik.
Şimdi Cihan Bey'in sürprizini açıklamak üzere Stuttgart'a gidiyoruz. Bakalım sürpriz neymiş?
Sevgili izleyenlerimiz, Stuttgart Königstrasse'deyiz. Yani Kral Caddesi'ndeyiz. Yanımızda Birtat'ın yönetim kurulu üyesi Cihan Karaman var. Onunla önümüzdeki zamanlarda yapacağımız güzel bir projeden bahsedeceğiz. Merhabalar.
Merhabalar Adil Bey.
Ee, bir sürprizimiz olacak. Onu bir anlatabilir miyiz seyircilerimize?
Evet, e, yaklaşık bir sekiz on haftadır bunun plan projesini beraber çiziyoruz. İşte nasıl bir şey yapabiliriz? E, döner yiyen arkadaşlarımıza nasıl e, iyi bir döneri tanıtabiliriz? Nasıl işte hijyenik standartların iyi olduğunu nasıl gösterebiliriz? İşte bunu tabii anlatmakla olmuyor. Yani sonuç olarak yüz binlerce milyonlara ulaşmak çok kolay değil.
Evet.
Biz de işte Adil Bey'le sizinle beraber böyle bir çalışma yaptık. Dedik e, birçok şehir merkezinde işte stand kuralım. Bir çekiliş yapalım. on sekiz Haziran'daki programımızda, vizyon programımızda e, çekiliş yapacağız program huzurunda.
Onu da seyircilerimize duyurmaya, paylaşmaya çalışacağız.
Seyircilerimize duyuracağız. Evet, işte orada e, bir çiftimizi, daha doğrusu iki kişiyi İstanbul, bir hafta sonu İstanbul'a göndereceğiz.
Evet.
yirmi kişiyi Avrupa Parkı'na göndereceğiz.
Evet.
Ondan sonra işte bir telefon, iPhone altı hediyemiz olacak, bir iPad hediyemiz olacak. İşte buna benzeri hediyelerle insanların gönlünü hoş yapmaya çalışacağız.
Evet, ben hemen neden Türkiye tatili veya neden Avrupa Park, yani Avrupa Park dediğimiz eğlence parkını tercih ettin? Özellikle senin fikrindi o, Avrupa Parkı.
Evet.
Neden?
Ya biraz dedim çocuklarımız sevinsin, ee, çocuklara bir yönelik bir şey yapalım. E şimdi sonuç olarak birçok memlekete gönderebilirdik. İşte Paris dedik, işte İstanbul dedik, işte buna benzer onlarca her bir kafadan bir ses çıktı ama ben Avrupa Parkı özellikle tercih ettim. Çünkü Avrupa Parkı çocuklara yönelik bir e, park olduğu için dedim döner yiyen çocuklarımız da biraz faydalansın.
Evet. İstanbul tatili de Türkiye'miz bir cennet.
Evet.
Gerçekten her köşesi, her icra köşesi başka bir güzel. İstanbul'un da ba- yani ya- kalmak başka bir güzel bir hafta sonu tatili galiba. Onu da bir açıklayalım.
Evet, evet hafta sonu tatili. E, Cuma günü iş sonrası ve işte öğle saatlerinde İstanbul'a bir bilet keseceğiz. Orada işte hafta sonu oteldir, e, gezintilerdir. Orada güzel bir organizeyle.
Biz de onları görüntüleyeceğiz bu arada. Tabii ki ayrı değil mi kızım?
Evet, evet. Vizyon programında bu arkadaşlarımızı görüntüleyecek.
Evet.
Pazar akşamı da tekrar Almanya'ya geri döneceğiz.
Evet. Çok. Bu dediğimiz proje ne kadar? Yaklaşık bir on sekiz Haziran'a kadar dedik. O zamana kadar nelere dikkat etmeleri gerek? Yani bu, e, kurulan standlar olsun, yirmi tane satış noktasında, döner, e, satış noktasında, e, formları dolduracaklar.
Evet.
Nelere dikkat etmeleri gerek?
Yani Almanya genelinde yirmi tane e, döner dükkanında bir stand kuracağız. E, neden yirmi diye soracak olursanız aslında çok bir e, gerekçesi de yok. Biz sadece yirmi tane işte e, Bazı internete ulaşamayan, internet kullanmayan biraz daha yaşlı e, gruplara da ulaşabilmek adına dedik böyle bir çalışma yapalım. Onun haricinde Facebook üzeri e, bu kampanya için bir Facebook sayfası hazırlatıyoruz ve hazırladık, hazırlıyoruz. E, bizim kendi internet sayfamızda w w w nokta birtat nokta info o sayfadan katılabilecekler.
Muhteşem Sürpriz'in proje sorumlusu Semra Durmuş'la projenin detaylarını konuştuk.
Sevgili izleyenlerimiz, altı haftalık bir tatın promosyonunda, aksiyonunda bu işi yönetecek olan Semra Durmuş yanımızda. Merhabalar Semra Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba.
Peki hemen seyircilerimize paylaşalım. Nelere dikkat etmeleri gerekiyor? Özellikle formları doğru olarak doldurmaları önemli herhalde.
Kesinlikle. Çok önemli çünkü ulaşmamız gerekiyor kişilere.
Evet.
İsim, soy isim, e, telefon numaraları bizim için tabii ki daha iyi olur.
Evet.
E, Adresleri, e-mail adresi de olabilir.
Evet.
Ama ulaşabileceğimiz kesin bir e, bilgi lazım.
Evet. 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 Kaç kişilik ekiple bu işin arkasında olacaksınız bu sürede?
Beş kişilik bir ekibimiz olacak.
Beş. Evet.
E, Stuttgart en başta olmak üzere.
Evet.
Cihan Bey'in de belirttiği gibi çok güzel hediyelerimiz var.
Evet.
Burada bir kişiye çift kişilik İstanbul tatilimiz var.
Evet.
Onun haricinde bir tane iPhone S, altı S, bir tane tabletimiz var.
Evet. Evet. Bir de yirmi kişilik Avrupa Parkı'nda.
Evet, yirmi kişilik Avrupa, Avrupa Park biletlerimiz var.
Evet. Bu arada hemen e, Cihan'a dönmek istiyorum. O daha iyi açıklayacaktır bunu. E, Cihan, e, bu arada yirmi tane şey dedik, dönerci dedik veya belirli restoranlarda olacak. Orada da aynı şekilde e, post kartları olacak. Onları doldurup o kutularla atacaklar galiba.
Evet, aynı şekilde belirlediğimiz dükkanlarda postkartlarını doldurup oradaki kutuların içine atmaları yeterli olacak.
Buradan Semra Hanım, teşekkür ederim programımıza katıldınız. Hakikaten genç ve e, başarılı bir iş kadınısınız. Tebrik ediyorum önümüzdeki zamanlarda. E, inşallah BirTat'ta da çalışmalar aynı şekilde e, sürdürürsünüz. Güzel çalışmalar hep birlikte yaparız. Bunu e, umut ediyorum. Buradan ben de iyi şanslar dilemek istiyorum BirTat tüketicilerine. E, iyi günler, iyi akşamlar diliyorum sizlere.
İyi akşamlar.
Eğer siz de BirTat'ın lezzetleriyle tanışmak ve bu hediyelerden birini kazanmak istiyorsanız, BirTat'ın noktalarından birine mutlaka uğrayın diye öneririz. Bizden söylemesi.